Ah, tamam. Bak işte bu daha iyi.
Sevgili olduklarını sanmıyorsun değil mi? Sevgili değiller.
Ah. Evet. Vay vay, şuna baksana.
Bu kesinlikle doğru tapınak.
Şu da bildiğin Çintemani taşı gibi duruyor değil mi?
Buralarda bir yerde gizli bir geçit olmalı. Bu elemanı daha önce görmüştüm. Kollarla alakalı bir şey olmalı. Dayan, şu şeye biraz daha yakından bakacağım.
Tabii tabii. Ben buralarda beklerim.
Tamam. Pekala.
Aferin.
Sağ ol.
Bayağı bir şanslısın.
Tamam hadi itiraf et. Etkilendin.
Evet, sana bir muz fırlatacağım.
Ah, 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 iyiyim.
Hayır. Sen iyi misin? Ah, seni izlerken bile yoruldum. İyi işte. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Bir dakika.
Ne oldu?
Chloe, bu basit bir hançer değil, anahtar bu.
Hmm, pekala. Bakalım bu şey neyi açıyor?
Bu bayağı ürkütücü ama... Şey... İşte, bir şey oldu mu?
Su akmaya başladı. Ve... Açılan kapıyı buldum ben. Başardık.
İşin aslı ben başardım. Hemen geliyorum.
Ne diyorsun? Var mısın?
Bayanlar önden.
Dediğin gibi olsun.
Ah, Tanrı'ya şükür klostrofobik değilim. Ah, işin aslı burası oldukça romantik bir yer.
Pekala. Çiçekler ve çikolatalar nerede?
Sen hiçbir zaman öyle bir kız olmadın ki.
Beni çok iyi tanıyorsun. Bizi yerin otuz metre altındaki karanlık ve küçük bir yerde bırakmayacaksın, değil mi?
Muhtemelen. Birazcık atlamamız gerekiyor.
Hmm, birazcık.
Tamam, belki biraz hafife aldım.
Peki buna ne diyorsun?
Görünüşe göre bir tür ağaç.
Yani bunun Kintamani taşıyla ne alakası var?
Bilmiyorum.
Hmm.
Ah, burası gitgide açılıyor.
Tamam. Ah! Aa, inanamıyorum. Kafa buluyor olmalısın.
Ha, hadi daha kötüsü de olabilirdi ha? <laughs> Tamam, kulak diyor.
Evet, bu oldukça romantik.
Çiviler. Çivileri hiç sevmem.
Tamam, şimdi ne olacak? Düşün.
Buradan çıkmamız gerekiyor. Buradan defolup gidelim.
Film şeridi hala gözümün önünde.
Pekala, hadi benimle gel.
Ah, karnım acıktı.